Kıymetli misafirler, Bursa'mızın arkeolojik kalıntıları bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kültür Parkımızın içerisinde yaptırılan bu arkeoloji müzesinde sergilenmeden önce nerede toplanıyordu? Hiç merak ettiniz mi? Müze-i Hümayun'un bir şubesi olarak aslında arkeoloji müzesi yapılmadan önce ilk olarak Bursa'mızda ta bin dokuz yüz iki yılında, bin dokuz yüzlerin başlarında Bursa Erkek Lisesi'nin içerisindeki bir bölüm müze olarak tasarlanmış ve burada hem etnografik malzemeler hem arkeolojik bazı malzemeler sergilenmeye başlamış. Ancak tabii ki e, tarihi Erkek Lisesi'nin içerisinde bir bölüm ayrılmış olsa da her geçen gün yeni kazılar neticesinde çıkan ürünlerin Bursa'da Erkek Lisesi gibi küçücük bir yerde sergilenmesi mümkün değildi. Bu yüzden daha geniş bir yere taşınma ihtiyacı hasıl olmuş ve bin dokuz yüz otuz yılında Bursa Yeşil Külliyesi'nin içerisindeki külliye yapılarından biri olarak Yeşil Medrese'nin içi e, müzenin taşındığı yer olmuş. Yeşil Medrese'de, yani bugünkü Türk İslam Eserleri Müzesi'nde artık Bursa'nın bu arkeolojik envanteri sergilenmeye başlamış. Fakat zamanla orası da yeterli gelmeyince, çünkü Bursa'mızın hem Türk İslam tarihine yönelik eserleri, etnografik malzemeleri öne çıkıyor, hem de kadim arkeolojik tarihine yönelik malzemeler ortaya çıkmaya başladıkça bu defa bin dokuz yüz yetmiş iki yılında işte Kültür Parkımızın içerisinde bu bina yapılmış ve şu anda iki bin yirmi birdeyiz. Yaklaşık elli yıldır da Arkeoloji Müzesi'nde bu ürünler sergileniyor. Burada kazılarda ortaya çıkarılmış olan ta Miyosen dönemden Roma dönemine ve Osmanlı tarihine kadar Bizans dönemine ait pek çok yapı sergileniyor. Şimdi içeride farklı seksiyonlarda pek çok ayrıntıyı birlikte görmeye, keşfetmeye çalışacağız. Buyurunuz, geçelim. Sevgili dostlar, Bursa Arkeoloji Müzesi'nin en sevdiğim bölümlerinden bir tanesiyle gezimize başlamak istiyorum. Hemen arkamda iki bin beş yüz yıllık çok değerli bir tümülüsün kalıntıları. Üç Pınar Tümülüsü'nün kalıntılarından çok hoş bir rekonstrüksiyon ile, yeni bir canlandırma ile bir Akamenit mezarı canlandırılmış. Nedir Akamenit? Günümüzden iki bin beş yüz yıl önce Bursa'nın da içerisinde bulunduğu geniş bir coğrafyada hüküm süren bir Pers devleti vardı. Bu Pers İmparatorluğu sınırları doğuda ta Hindistan'dan, zihninizde canlandırınız, İran merkezli olmak üzere doğuda ta Hindistan'dan Makedonya'ya kadar uzanan dünya tarihinin en büyük imparatorluklarından bir tanesiydi. Ve bu büyük Pers İmparatorluğu olan Akamenitlerin hakim olduğu sahaya Bursa'da girmekteydi. Ve şimdi size hemen arkada güzel bir canlandırma ile göstereceğimiz mezar Akamenitler döneminden bir kişinin Bir mezarı. Nerede ortaya çıktı? Adından da anlayacağımız üzere Balıkesir şehir merkezinin çok yakınında bulunan Üçpınar'da bir tümülüsün kazılması neticesinde ortaya çıktı. Tümülüs nedir? Bu mezardan nasıl güzel ayrıntılar çıkmıştır? Buyurunuz yaklaşalım, birlikte tanımaya çalışalım. Sevgili dostlar, tümülüsler içerisinde anıt mezarlar bulunan ufak tepeciklerdir. Bazen dışarıdan baktığınızda bir tepe gibi görürsünüz onları ama içlerinde e, önemli mezarlar vardır. Önemli şahsiyetlere ait e, anıtsal mezarlar vardır. İşte Üçpınar Tümülüsü'nde de bu bahsettiğim Akamenitler dönemine ait önemli bir kişiye ait e, bir mezar kalıntısı ortaya çıktı. Mezar bin dokuz yüz seksenli yıllarda kazıldı. Kazılan yer, bakın dışarıdan baktığınızda bugün şehir yerleşiminin olmadığı ufak bir tepecikte bir alanda, Balıkesir şehir merkezine oldukça yakın bir noktada seksenli yıllarda kazı yapıldıktan sonra ortaya çıkan malzemeden bazı önemli detaylar ele geçmiş oldu. Bu detaylara bakılarak hemen bakın hem mezarın olduğu yerde kemik parçalarının yeniden bir araya getirilmesi hem de bu mezarı, bu ölen kişinin cesedini bu mezar yerine taşıyan o savaş arabasının da iki tane atın çektiği böyle güzel bir arabanın canlandırılmasıyla ilk defa bir müzemizin içerisinde güzel bir rekonstrüksiyon çalışması gerçekleştirilmiş oldu. Bu başarılı çalışma, şimdi yakından bakacağız bu rekonstrüksiyona. Bir süre Tofaş Anadolu Arabaları Müzesi'nde bulunduktan sonra yeniden Arkeoloji Müzesi'ne gelmiş oldu. Bu sebeple şu anda Bursa Arkeoloji Müzemizin en güzel noktalarından bir tanesinde hem bu mezarı hem de at canlandırmasını görebiliyoruz. Sevgili arkadaşlar, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Mustafa Kemal Paşa ilçesinin Paşalar Köyü'nün hemen bir kilometre güneyinde bir orman yolunun açılması esnasında çok ilginç bir fosil yatağı keşfedildi. Bu fosil yatağı e, araştırmacılarca Gönen Çanığı olarak adlandırılan ve günümüzde dahi türleri Anadolu'da bulunmayan hayvanlara ait bazı fosiller. Miyosen döneme ait on beş milyon yıllık hayvan fosilleri. Bu hayvan fosillerinde neler vardı biliyor musunuz? Zürafa, maymun, fil, yani günümüzde e, türleri Anadolu'da bulunmayan, Afrika'da bulunan Miyosen dönemine ait fil türü ortaya çıktı. Ve bu file de e, keşiften sonra ne ad verildi biliyor musunuz? Paşalarensis. Bu Paşalarensis filinin şu anda bakın burada dişlerini ve ağzından bir parçayı görüyorsunuz. Burada bunlar sergileniyor. Hatta bir canlandırmasını da hemen yanında görebilirsiniz. Günümüzden, günümüzün fillerinden şöyle biraz daha zayıfça. Günümüzdeki filler hani biraz daha gövde kısmı şişkindir ya. Bu türün kendine has bir tür olması sebebiyle Paşalarensis adı verildi ama yakın türleri, benzer türleri bugün Afrika'da yaşıyor. Dolayısıyla sevgili dostlar buradan e, İklimin nasıl değiştiğini de e, fark edebilirsiniz. on beş milyon yıl öncesinin Anadolu'su ile günümüzün Anadolu'su arasındaki farkı da takip edebiliyoruz. İşte burada Arkeoloji Müzesi'nde çok güzel bir bölümde hem Paşalar kazılarının e, yapıldığı alanın e, görselleri gösteriliyor. Hem o döneme ait, Miyosen döneme ait hayvanlar da burada gördüğünüz gibi e, güzel bir görselle, canlandırmalarla bize gösteriliyor. Şimdi Miyosen dönemden biraz daha yakın döneme doğru gelelim. Milattan önce yedi binlerde Neolitik dönem yaşandı burada. Neolitik dönemde aynen bize benzeyen insanlar yaşıyordu. Neden bize benzeyen diyorum? Çünkü milattan önce yedi binlere tarihlenen bu Aktopraklık Höyüğü'nde iki bin on sekiz yılında çıkan bir ayak izinden o dönemin insanların ayağıyla günümüzdeki insan ayağının hiç farklı olmadığını e, görebildik. Dolayısıyla e, Neolitik döneme ait e, hala çok güzel e, ayrıntılar Aktopraklık Höyüğü kazılarından çıkmaya devam ediyor. Aktopraklık Höyüğü nerede? Bugün e, hepiniz hatırlayacaksınız, Uluabat Gölü'nün doğusunda. Zaman zaman hafta sonları ziyaret ettiğimiz bir göl yazı vardır ya, meşhur Apolyont şehri. O Apolyont'un biraz daha doğusunda ama çok yakın bir noktada, Kayapa yakınlarında bugün Arkeo Park adıyla hala ziyaret edilebilen Aktopraklık Höyüğü. Oradaki kazılarda şu ortaya çıktı arkadaşlar. İnsanlar erken dönemlerde kendilerine barınabilecekleri evler yaparken üç dört metre çapında dallarla örülmüş, bakın şurada güzel bir canlandırmasını görebildiğimiz evlerde kalmışlar. Fakat aradan bin yıl gibi bir süre geçtikten sonra artık evler de biraz gelişmeye başlamış. Bu defa etrafında hendekler olan biraz daha korunaklı ve bitişik nizam, Çatalhöyük evlerine benzetebileceğimiz, bakınız şurada güzel bir canlandırmasını gördüğümüz bir barınma türü ortaya çıkmış. Ve burada dikkatimizi bir şey çekiyor. Hani size şunu söylemiştim. Ölü gömme gelenekleri Neolitik dönemde farklılık arz etmiş. Şöyle olmuş. Bir zamanlar insanlar şurada gördüğümüz gibi dallarla örülmüş üç dört metre çapındaki evlerinde kaldıkları zamanlarda kendi ölülerini hemen yaşadıkları yerin altına gömmüşler. Yani ölen bir yakını olunca onu hemen yaşadığı yerin altına gömüyor. Bu atalar kültü, atalarıyla birlikte, atalarının ruhuyla birlikte yaşamaya devam ediyor. Hani Türkçemizde ev bark deriz ya, eski Türk geleneklerinde dahi bu vardı. Kadim dönemde bark dediğimiz şey evin hemen altında gömülmüş olan mezarın, yani o evde yaşayan kişilerin atalarının, dedelerinin, yakınlarının gömülü olması durumu eski Türklerde de vardı. Neolitik dönemde Bu şöyle bir gelişme yaşamış. Bakınız şurada e, dairevi şekilde, hatta çok güzel bir canlandırmasını da bu dairenin devamını bakınız şuradaki e, resimde göreceksiniz. E, bunun dışında bir hendek de vardır. Yani tamamen korunaklı bir yer insanlar yapmaya başlıyorlar Neolitik dönemin sonlarına doğru. Ve bu defa kendi evlerinin altına değil artık mezarlarını oluşturdukları bir nekropol e, yerine gömmeye başlıyorlar. Bu dairenin ortasında mesela bir mezar alanı kendilerine yapmışlar. İşte bu ölü gömme geleneklerinde gelişerek devam ettiğini burada görebiliyoruz. Burada biz gördüğümüz malzemeler Aktopraklık Köyü'nden getirilen malzemeler olsa da bugün oraya gittiğinizde çok güzel canlandırmalarla Arkeopark adı verilen parkı ziyaret edebiliyorsunuz. Burada sadece çıkan malzemelerden getirilmiş bazı detaylar var. Bir de otuzlu yaşlarında bir kadının işte burada e, iskeletini görüyoruz. Bu da Aktopraklık Köyü'nden çıkartılarak buraya getirilmiş olan bir hanımefendinin iskeleti. Sevgili dostlar, müzenin bu bölümünde özellikle Roma dönemine ait pek çok e, heykel göreceğiz. E, bunlar bazı noktalarda mezar stelleri, e, içine ölünün konduğu, e, bakın ilginç bir mezar yapısı. Fakat en önemlisi de milattan sonra ikinci yüzyıla tarihlenen ve Mustafa Kemal Paşa tarafındaki kazılarda ortaya çıkartılan bronz Athena ve e, Apollon heykelleri. Bunlar bronzdan yapılmış ve bin sekiz yüz yıllık çok önemli heykeller. Şimdi onları göreceğiz. Fakat onların yanına geçmeden önce de burada e, mutlaka görmenizi istediğim bir köle heykeli var. Şuna bakacak olursanız e, Roma döneminden kalma, e, alışageldiğimiz mermerlerden daha farklı, daha kaliteli bir cinste mermerle yapılmış e, bir e, köle heykelidir. Muhtemelen siyahi olduğunu e, vurgulamak için heykeltıraş bu mermer cinsini kullanarak bu kölenin heykelini de yapmıştır. Burada İmparator Hadrian'dan pek çok farklı Roma imparatorlarının e, hem büstlerini görebiliyoruz hem de farklı heykel türlerine ait kalıntılar burada parça parça da olsa sergileniyorlar. Buyurun bronz heykellerin olduğu tarafa geçelim.
Kıymetli arkadaşlar, Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk Bursa'yı çok severdi ve on sekiz defa Bursa'ya ziyaret gerçekleştirmişti. Bunlardan ikincisinde kendisine hemen arkamda gördüğünüz bu muhteşem köşk hediye edildi. Aslında bu köşk bin sekiz yüz doksan beş yılında Miralay Mehmet Bey tarafından yaptırılmış bir köşk. Ancak bin dokuz yüz yirmi üç yılında Ocak ayında Atatürk Bursa'ya gerçekleştirdiği ziyaretinde dönemin belediye başkanı Hasan Sami Bey bu köşkün güzelliğine bakarak burayı satın almış ve Atatürk'e hediye etmek istemiş. Çünkü bu köşk on dokuzuncu yüzyılın öze-, özellikle de Fransız mimari akımının etkileriyle yapılmış Bursa'mızın en güzel sivil mimarlık örneklerinden bir tanesiydi. Ve bu köşkü Atatürk'e hediye etmek istediğinde, e, Hasan Sami Bey e, bu istek kabul gördü ve Atatürk bin dokuz yüz yirmi üç yılında geldiğinde, e, burada kaldı. Bu köşk kendisine hediye edilmiş, e, oldu. Dönem siyasi olarak, e, sıkıntılı bir dönemdi. Çünkü Atatürk buraya geldiği zaman henüz daha Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide, e, saltanatın kaldırılmasının hemen sonrasındaki tartışmalar devam etmekteydi. Ve Türk delegeleri Lozan'a gitmişlerdi. O yüzden Atatürk o, e, sıcak siyasi ortamda Bursa'da yaptığı ziyarette hem, e, Avrupa'ya demeçler verdi, beyanatlarda bulundu. Hem de, e, o Ocak bin dokuz yüz yirmi üç yılındaki ziyaretinde burada halkla buluşmuş oldu. Bilecik üzerinden trenle buraya doğru gelirken İnegöl'de çok büyük bir kalabalık Atatürk'ü karşılamış. Onun fotoğrafları vardır. İnegöllülerin Atatürk'ü nasıl karşıladığını, e, gösteren fotoğraflar elimizdedir. Ve daha sonra Bursa'ya gelmiş, Şark Tiyatrosu'nda konuşmalar yapmış. Orada verdiği demeçler de meşhurdur. Ve ikinci ziyaretinde işte kendisine, e, bu köşk hediye edilmiştir. Ancak e, Bursa'ya yaptığı son ziyaretlerden bir tanesinde bin dokuz yüz otuz sekiz yılında da bu köşkü hemen yanı başımızdaki, e, Çelik Palas Oteli'ndeki mülkiyet haklarıyla birlikte belediyeye hediye etmiştir, devretmiştir. Bu sebeple, e, bu köşk, e, Atatürk tarafından belediyeye artık ömrünün sonlarına da geldiğini hissetmiş olmalı ki bu devri gerçekleştirdikten sonra, e, bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar, yani Cumhuriyet'in kuruluşunun ellinci yılına kadar müze olarak işlevlendirilmedi. Fakat ellinci yıl etkinliklerinde bin dokuz yüz yetmiş üç yılında burası da müzeye çevrildi ve o tarihten bu yana yaklaşık elli yıldır da Atatürk Köşkü Müzesi olarak kullanılıyor. Şu anda neler görebiliyoruz? İçerisinde Atatürk'ün kullandığı malzemeler var. Çok hoş odaları vardır köşkün. Özellikle dış cepheden görünüşü çok güzeldir. Gelen, Bursa'ya gelen ziyaretçilerimizin de bu caddeden geçenlerin mutlaka dikkatlerini çeken bir yapı olmuştur. Şu anda cadde boyunca yürür, yürürken de Atatürk'ün hayatından farklı sahnelerin resmedildiğini de görebiliyorsunuz. Burada Atatürk'le alakalı resimler de var. Ama özellikle bizzat kendisinin kullandığı malzemeler şu anda bu köşkün içerisinde Atatürk Müzesi'nde sergileniyor. Buyurun birlikte bakalım. Sevgili dostlar, Atatürk Köşkü Müzesi'ne girer girmez hemen sağ tarafta ve sol tarafta Atatürk'ün farklı zamanlarda, farklı yıllarda Bursa'ya gerçekleştirdiği ziyaretlerden fotoğraflar bulunmakta. Mesela hemen sağ tarafta gördüğümüz fotoğrafta geç dönemde bin dokuz yüz otuzların ilerleyen yıllarında Bursa'ya yaptığı ziyaretten bir görüntü görüyoruz. Bu tarafta ise bir başka köşkten, Atatürk'ün de bir süre kullandığı Hünkar Köşkü'nden halkı selamladığı o kapının hemen önünde meşhur bir sahneyi görüyoruz. bin dokuz yüz yirmi beş yılı. Bu köşk Hünkar Köşkü olarak Sultan Abdülmecit'in yaptırdığı meşhur bir köşktür. İşte o köşkte hemen kapının girişinde Atatürk halkla konuşma yapacağı bir esnada hazırlık yaparken görülüyor. Bu fotoğrafın tarihi de bin dokuz yüz yirmi beş. Bu fotoğraflardan hemen sonra da sol tarafta birinci katın, yani içeriye girer girmez zemin katı diyebiliriz. Bu katta sağ tarafta kabul salonu yer alırken sol tarafta da yemek salonu bulunuyor ve hemen yemek salonunun karşısında da yemekten sonra çay içmek için e, kullanılan bir dinlenme salonu yer alıyor.
Atatürk Köşkü Müzesi'nde ikinci kata çıktığımız zaman hemen sağ tarafta Atatürk'ün kullandığı yatak odası ve hemen onun devamında da yaverinin yatak odası bulunurken sol tarafta da bir çalışma odası yer alıyor. Bu çalışma odasında Bursalıların özellikle çocukluğunda buraya getirilmiş olan, öğretmenleri tarafından yapılan bir gezide getirilmiş olan çocukların korkulu rüyası olan bir köpek var. Bu dondurulmuş köpek hemen yanı başımızda bulunuyor. İlginç bir hatırası anlatılır. Atatürk Hünkar Köşkü'ndeyken bir gün bir casus gelir. Tabii insanlar onun casus olduğunu fark edemezler fakat sadece köpek fark eder. Hırlamaya başlar. Etrafındakiler köpeği sakinleştirmeye çalışır. Hırlamaması için, misafire bir zarar vermemesi için. Fakat köpek hırlar ve daha sonradan o kişinin casus olduğu anlaşılır. Bu hikaye meşhurdur. İşte bu köpek ölümünden sonra yeniden bakınız burada gördüğümüz haliyle dondurularak burada Atatürk Köşkü Müzesi'ne getirilmiştir. Sevgili tarih gezgini dostları, bugün yine Bursa'mızın güzel bir rotasında seyrettik. Bursa'mızın arkeolojik envanterine bir bakış atmak için Arkeoloji Müzesi'ne geldik ve oradan Atatürk Köşkü Müzesi'nde gezimizi gerçekleştirdik. Hepinize bu güzel manzaradan Atatürk Köşkü Müzesi'nden selam ediyoruz. Hayırlı günler dileriz.